Kayseri'nin Talas ilçesinde 12 yaşındaki üvey oğlu tarafından bıçaklanan adam tüm müdahaleye rağmen hayatını kaybetti. Edinilen bilgiye göre Mevlana Mahallesi Özkan Sokak'ta 15 katlı binanın 8. katında meydana gelen olayda 12 yaşındaki YCK ile 31 yaşındaki üvey babası arasında henüz bilinmeyen bir sebeple tartışma çıktı. Tartışmanın büyümesi üzerine YCK bıçakla HP'yi kalbinden bıçakladı. İhbar üzerine adrese polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Polis ekipleri çevrede güvenlik önlemi alırken sağlık ekipleri yaralı adamı olay yerindeki ilk müdahalenin ardından ambulansla Erciyes Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ne sevk etti. YCK ise gözaltına alındı. Öte yandan HP kaldırıldı. Erciyes Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nde yapılan tüm müdahaleye rağmen hayatını kaybetti. HP'nin cansız bedeni hastane morguna kaldırıldı.